Ferdiyet makamı ancak sır aleminin aracılığı ile ve esrar-ı Kur'aniyenin mehtabıyla keşf-i müşahede edilebilir. Ferdiyet makamı sır aleminin aracılığıyla, onun açılmasıyla ancak keşfedilebiliyor. Sır aleminin açılması ne demek? Akılda tuluat, kalpte sünhat, ruhta inbisat ve inşirahtan sonra ancak sır alemine girilebilir. Bu merhalelere mütakiben sır aleminde tayaran başlar, bahçe-i kutsiye Kur'an'ya girer, binbir hikmet ve hakikat çiçeklerinden hakikat balını yapar, hidayet amme için hayatlar nafi tiryaklar hazırlar. Akılda tuluat ilk olacak. Akıldaki o tuluat, açılımlar. Kalpte sünhat, kalpte de sünhatlar, ruhta inbisat ve inşirah olacak. Akıl, kalp, ruh mutabakatı, akılda tuluat, kalpte sünhat, ruhta inbisat ve inşirahtan sonra sır alemi açılıyor. Bu merhaleleri mütakiben sır aleminde tayaran başlar. Yani Kur'an bahçesine girer. Kur'an'ın hakikatlarında bir arı gibi bir tayaran başlar. Bahçe-i Kutsi Kur'an'ya girer. Kur'an'ın kutsi bahçesine girer. Binbir hikmet ve hakkat çiçeklerinden hakkat balını yapar. Bir nahl hakkat olur diyor üstad. Onun gibi Kur'an, bahçe-i kutsi Kur'aniye girer. Binbir hikmet ve hakkat çiçeklerinden hakkat balını yapar. Hidayeti amme için hayatlar nafi tiryaklar hazırlar. İşte üstadın hazırladığı bu Risale-i Nur'ların açılımı, Allah'ın ihsanı, ikramı, o hakkat balları ne yapmış? Açılmış. Ferdiyet makamıyla ilgili demek ki ilk önce akılda tuluat, kalpte sunuat, ruhta inbisat ve inşirah olacak. Bir de ne dedi? Esrar-ı Kur'aniyenin mehtabıyla keşfi müşahede edilebilir. Yani ancak Kur'an'ın sırlarıyla, şahıslardan değil, Kur'an'ın sırlarından alınıyor. Makamı ferdiyet hiçbir şahsın talim ve terbiyesinden, rahle-i tedrisatından, feyz ve teveccühünden alınmaz. Makamı ferdiyet doğrudan doğruya mehaz ve kutsiye-i Kur'aniye'den alınır.